Tamam kızım.
Ona biz ne?
Tamam.
Toz görüyor musun? Sıfır.
Aynen.
Abi.
Yani gelin daha böyle bizim millet de biliyorsun da.
Evet.
Bir el atayım ona.
Kesiyoruz onu.
Hı hı. Bizim o tek verdiklerimizin hepsini ona faturalandırıp o bizim bayiden alacağız.
Heh, şimdi bak.
Sen o zaman buradan yaptırdın uşakları.
Sana he şeye yaptırdım, doğru. Fatih tam şuraya alıp bir tane yerleştirdim. İşte şirket bünyemizdeki maden mühendisimize, işte çevre mühendisimize bize bentonit ocağı bulalım. Şirketimizde bentonit ocağı nasıl işleyebiliriz diye yola çıktık. Ve araştırmaya başladık 1,5 yıl önce. Ve daha sonra çalışmalarımızın sonucunda Ordu, Ünye, Fatsa'da bentonit madenine ulaştık.
Bu madeni daha sonra hızlı bir şekilde daha rentable ihracat nasıl yapılabilir anlamında hızlı bir şekilde, en hızlı şekilde kedi kumuna dönüştürerek yapabileceğimizi anladık. Daha sonraki çalışmalarımıza uzun süreli devam edebiliriz diye düşündük. Hızlı bir şekilde kedi kumu argesini hızlandırarak bu hale getirdik ve bağlantıları kurduk. Bugün yaklaşık 58 ülkeye bu malın numunelerini gönderdik ve oradan gelen hem mal kalitesi anlamında hem de nasıl satış ağı kurulabilir anlamında beklediğimiz ve hatta cevap gelen ülkeler oldu. Geri iade kısmında 6 ülkeye malı gönderdik. Başladığımız ülkelerin başında benim de yıllar önce yaşadığım İngiltere geliyor. Londra'da bir depo kurduk. O depoda birebir kendimiz malı piyasaya nasıl sunarızı işledik ve başardık. Aşağı yukarı yaklaşık 158 tane pet shop olan bir bayi ile anlaştık. Kendi depomuz, kendi sevkiyatımız. Londra'da bu şekilde başladık. Yine Rusya'ya bir konteyner oradaki çalışma yapan arkadaşlarımıza gönderdik. Bir şekilde başlamış olduk. Yine Lübnan'a bir konteyner mal gönderdik. Orada çalışmaya başladık. Belçika'ya, İsviçre'ye, bayilikler anlamında bu ülkeler, İngiltere hariç bu ülkelerde başladık. Diğer geri kalan 52 ülkeden de cevap bekliyoruz. İnşallah onlarda da güzel cevaplar gelecek ve devamı gelecek. Bu konuda kaliteden hiç şüphemiz yok. Ünye ve Fatsa'da çıkan kaliteli ham madde bellidir. Bundan üreten fabrikaların hepsi aşağı yukarı aynı kalitede üretir. Fakat işleyişlerinde dikkatle, işte özenle, yani şöyle söyleyebilirim. Yani biri daha dikkatli işte üretim oluşturuyor. Biri biraz daha böyle işte hani oluruna bırakarak üretim oluşturuyor. Buradaki fark mesela Ünye ve Ordu'da, Fatsa'da çıkan mallardaki fark budur. Onun dışında çok büyük farklar yoktur. Ama başka illerde çıkan bentonitlere baktığımız zaman kalite anlamında bu ürün, yani Ordu'nun ürünü diğer ürünlerden biraz daha kalitelidir. Beyaz bentonit. Çünkü bunun topaklaşması, işte kokuyu hapsetmesi, artı toz olayı ve kedinin ayağına yapışan taneciklerinin çok kesinlikle yok denecek kadar az olması. Çünkü evlerde insanlar Genelde bu şeylerden şikayet ediyor. Yani bunun üzerine çıktığı zaman evde bunun taneciklerini, tozunu işte silmek zorunda kalıyoruz. Ortalık kirleniyor diye. Artı koku, inanılmaz kokular oluşuyor işte hayvan bakılan evlerde. Onu çok net bir şekilde önlüyor. Yine hızlı bir şekilde ve az sarfiyatı olan, yani bir paketi bir kutuya döktüğünüzde işte hayvan işte ihtiyacını giderdiğinde çok küçük bir parça o giderilen ihtiyacı hapsediyor ve onu çöpe atabiliyor ve devamında diğerini çok net ve temiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz.
Tamamdır. Şekillendirelim yapıyor.